Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ha Mim. Bu kitap çok güçlü olan, çok iyi bilen, günahları bağışlayan, tebeyi kabul eden, azabı çok şiddetli olan, lütuf sahibi bulunan Allah tarafından indirilmiştir. Ondan başka ilah yoktur. Dönüş ancak ona olacaktır. Allah'ın ayetleri hakkında ancak inkar edenler tartışır. Onların ülke ülke dolaşmaları seni aldatmasın. Onlardan önce Nuh kavmi ve ardından da birçok toplumlar elçilerini yalanlamışlardı. Bu toplumlardan her biri kendi peygamberini yakalayıp etkisiz hale getirmeye çalışmıştı. Onlar batılı hakkın yerine koymak için boşuna mücadele ettiler. Bu yüzden ben de onları kıskıvrak yakalamıştım. Benim cezam nasılmış gör. Böylece Rabbinin inkar edenler hakkındaki hiç kuşku yok ki onlar cehennemliktir sözü yerini bulmuş oldu. Arşı taşıyan ve onun etrafında bulunan meleklere gelince. Onlar Rablerini överek tesbih ederler. Ona inanırlar ve inananların bağışlanması için şöyle dua ederler. Ey Rabbimiz sen rahmetinle ve bilginle her şeyi kuşatmış bulunuyorsun. O halde tevbe edenleri ve senin yoluna uyanları bağışla. Onları cehennem azabından koru. Ey Rabbimiz! Sen onları da, onların atalarından, eşlerinden ve soylarından iyi olanları da söz vermiş olduğun adın cennetlerine koy. Çünkü sen gerçekten çok güçlü, çok bilge olansın. Sen onları kötülüklerden koru. Bugün sen kimi kötülüklerden korursan ona elbette rahmet etmiş olursun. İşte en büyük kurtuluş budur. İnkar edenlere gelince onlara şöyle seslenilecektir. Allah'ın gazabı sizin kendi kendinize kızmanızdan daha büyüktür. Çünkü siz inanmaya çağrıldığınızda inkar ediyordunuz. Bunun üzerine onlar şöyle diyecektir. Ey Rabbimiz! Bizi iki kez öldürdün ve iki kez de dirilttin. Madem ki günahlarımızı itiraf ettik, o halde bizim için bu ateşten bir çıkış yolu var mıdır? Onlara denilecek ki: Bunun nedeni şudur. Siz tek olan Allah'a çağrıldığınızda inkar ediyordunuz. Ona ortak koşulunca onaylıyordunuz. Artık hüküm çok yüce, çok büyük olan Allah'ındır. O size ayetlerini gösteren ve sizin için gökten rızık indirendir. Ancak ona yönelen düşünüp öğüt alabilir. Öyleyse siz inkar edenlerin hoşuna gitmese de dini Allah'a has kılarak ona ibadet edin. Dereceleri yükselten, arşın sahibi olan Allah, kulları arasından dilediğine buluşma günü konusunda insanları uyarması için buyruğuyla ruhu indirir. Onların kabirlerinden kalkacakları gün, onlarla ilgili hiçbir şey Allah'a gizli kalmayacaktır. Bugün hükümranlık kimindir? Bir olan, her şeye egemen bulunan Allah'ındır. O gün herkese kazandığının karşılığı verilecektir. Çünkü o gün asla haksızlık yoktur. Kuşkusuz Allah hesabı çabuk görendir. Sen onları yüreklerin ağza geleceği, insanların endişeden yutkunup duracakları yaklaşan gün konusunda uyar. Çünkü o gün zulmedenler için ne bir koruyucu ne de sözü tutulur bir şefaatçileri olmayacaktır. Allah gözlerin hain bakışlarını da göğüslerin gizlediğini de bilir. Allah adaletle hüküm verir. Oysa onların Allah dışında taptıkları hiçbir konuda hüküm veremezler. Çünkü Allah çok iyi işiten, çok iyi görendir. Onlar kendilerinden önce gelenlerin sonunun nasıl olduğunu görmek için yeryüzünde gezip dolaşmıyorlar mı? Onlar güç ve yeryüzündeki eserleri bakımından bunlardan daha üstündüler. Öyleyken Allah onları günahları yüzünden yakalayıvermişti onları Allah'a karşı koruyacak hiç kimseleri yoktu. Bunun nedeni, gerçekte elçileri kendilerine apaçık delilleri getirdikleri halde yine de onları inkar etmeleriydi. Bu yüzden Allah onları yakalayıvermişti. Şüphesiz o çok güçlü, azabı çok şiddetli olandır. Andolsun ki biz Musa'yı mucizelerimizle ve apaçık bir güçle Firavun'a, Haman'a ve Karun'a göndermiştik. Ama onlar Musa için o çok yalancı bir sihirbazdır demişlerdi. Musa onlara katımızdan gerçeği getirdiğinde de onunla birlikte inanmış kimselerin oğullarını öldürün, kadınlarını ise sağ bırakın demişlerdi. Ama inkar edenlerin planları hep boşa çıkmıştır. Firavun dedi ki, bırakın beni de Musa'yı öldüreyim. O Rabbine dua etsin, çünkü ben onun dininizi değiştirmesinden veya yeryüzünde kargaşa çıkarmasından korkuyorum. Musa dedi: Ben hesap gününe inanmayan her kibirli kişiden benim de sizin de Rabbiniz olan Allah'a sığınırım. Firavun ailesinden olup da inancını gizleyen bir adam şöyle dedi: Siz bir adamı sırf Rabbim Allah'tır dediği için mi öldüreceksiniz? Oysa o size Rabbinizden apaçık mucizeler getirmiştir. Eğer o yalancıysa yalanı kendi zararınadır. Eğer doğru söylüyorsa sizi tehdit ettiği azabın bir bölümü başınıza gelir. Çünkü Allah aşırı giden, çok yalancı kimseyi doğru yola ulaştırmaz. Ey kavmim! Bugün hükümranlık ülkede üstünlüğü sağlamış kimseler olarak elbette ki sizindir. Ama Allah'ın azabı bize gelip çatarsa, ona karşı bize kim yardım edebilir? Firavun, ben size sadece kendi görüşümü söylüyorum ve size doğru yolu göstermekten başka bir şey yapmıyorum diye karşılık verdi. Yine inanmış olan o adam şöyle dedi. Ey kavmim! Doğrusu ben, Nuh kavminin, At kavminin, Semud kavminin ve onlardan sonra gelenlerin durumu gibi, elçilerine topluca karşı çıkanların başlarına gelen akıbetin sizin başınıza da gelmesinden korkuyorum. Oysa Allah kullarına asla zulmetmek istemez. Ey kamim, ben sizin için o feryat gününden, arkanızı dönüp kaçacağınız günden korkuyorum. Çünkü sizi Allah'a karşı koruyacak kimse yoktur. Allah kimi saptırırsa, artık onu doğru yola ulaştıracak kimse olmaz. Andolsun ki Yusuf da daha önceleri size apaçık deliller getirmişti. Ama siz onun size getirdiklerinden de kuşkulanıp durmuştunuz. Sonunda o ölünce de Allah ondan sonra bir peygamber göndermeyecektir demiştiniz. İşte Allah aşırı giden şüphecileri doğru yoldan böyle saptırır. Kendilerine gelmiş bir delil olmaksızın Allah'ın ayetleri hakkında tartışanlara gelince, bu durum Allah katında da inananlar yanında da büyük bir nefret uyandıran çirkin davranışlardır. Allah büyüklük taslayan her zorbanın kalbini işte böyle mühürler. Firavun dedi ki: Ey Haman! Bana yüksek bir kule yap ki Musa'nın tanrısını görebilmem için yollara, göklerin yollarına ulaşabileyim. Çünkü ben onun yalancı olduğunu düşünüyorum. Böylece Firavun'a yaptığı kötü iş güzel gösterilmiş ve o doğru yoldan saptırılmıştı. Firavun'un planı elbette sonuçsuz kalmıştı. Yine o inanmış kimse dedi ki: "Ey kamim, bana uyun ki sizi doğru yola ulaştırayım." Ey kamim, bu dünya hayatı ancak geçici bir yararlanmadan ibarettir. Ahiretse sürekli olarak kalınacak yerdir. Kim bir kötülük işlerse sadece yaptığı kötülük kadar karşılık görür. Buna karşılık erkek ya da kadın her kim inanarak iyi iş yaparsa işte onlar cennete girecekler ve orada kendilerine hesapsız rızık verilecektir. Ey kamim ben sizi kurtuluşa çağırırken siz beni niçin ateşe çağırıyorsunuz? Siz beni Allah'ı inkar etmeye ve hakkında hiçbir bilgim olmayan şeyleri ona ortak koşmaya çağırıyorsunuz. Bense sizi o çok güçlü olana, o çok bağışlayan Allah'a çağırıyorum. Gerçek şu ki, sizin beni kendisine çağırdığınızın ne dünyaya ne de ahirete yönelik hiçbir çağrısı mesajı yoktur. Kuşkusuz dönüşümüz Allah'adır. Yine hiç kuşku yok ki aşırı gidenler cehennemlik olacak olanlardır. Benim size söylediklerimi yakında hatırlayacaksınız. Ben işimi Allah'a bırakıyorum. Kuşkusuz Allah kullarını çok iyi görendir. Allah o inanan kişiyi onların kurdukları kötü planlara karşı korumuştu. Ancak Firavun ailesini ise azabın en kötüsü kuşatmıştı. Onlar sabah akşam ateşe sunulacaklardır. Kıyametin kopacağı gün Firavun ailesini azabın en şiddetlisine sokun denilecektir. İnkar edenler ateşin içinde birbirleriyle tartışırlarken zayıf olanlar büyüklük taslayanlara derler ki: Biz size uymuştuk. Şimdi siz şu ateşin bir kısmını üzerimizden kaldırabilir misiniz? Büyüklük taslayanlar da derler ki: biz de hepimiz ateşin içindeyiz. Çünkü Allah kullar arasında böyle hüküm vermiştir. Ateşte bulunanlar cehennem bekçilerine derler ki, Rabbinize dua edin de hiç değilse bizden bir gün azabı hafifletsin. Bekçiler, elçileriniz size açık kanıtlar getirmediler mi derler. Onlar da evet getirmişlerdi derler. Bekçiler öyleyse kendiniz dua edin diye cevap verirler. Oysa inkar edenlerin ahiretteki yalvarması boşunadır. Biz elçilerimize ve inananlara hem dünya hayatında hem de tanıkların tanıklık edecekleri günde elbette yardım edeceğiz. O gün zalimlere ileri sürecekleri mazeretler hiçbir yarar sağlamayacaktır. Artık lanet de kötü yurtta onların olacaktır. Andolsun ki biz Musa'ya hidayeti vermiştik. İsrailoğullarını da akıl sahipleri için bir yol gösterici ve bir uyarıcı olan o kitaba mirasçı yapmıştık. Sen sabret. Çünkü Allah'ın sözü gerçektir. Günahından dolayı bağışlanma iste. Sabah akşam Rabbini överek tesbih et. Allah'ın ayetleri üzerinde kendilerine kesin bir kanıt gelmediği halde tartışanlara gelince onların göğüslerinde tatmin edemeyecekleri bir kibirden başka bir şey yoktur sen Allah'a sığın çünkü o çok iyi işiten çok iyi görendir göklerin ve yerin yaratılması elbette insanların yaratılmasından daha büyük bir olaydır ama insanların çoğu bilmezler Körle gören, inanan ve iyi iş yapanlarla kötülük yapanlar bir olmaz. Siz ne kadar da az düşünüyorsunuz. Kıyamet günü mutlaka gelecektir. Bu konuda hiçbir kuşku yoktur. Ama insanların çoğu buna inanmamaktadır. Rabbiniz dedi ki, Bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Şüphesiz bana ibadeti bırakıp büyüklük taslayanlar, Aşağılanmış olarak cehenneme gireceklerdir. Allah içinde dinlenesiniz diye geceyi görmeniz içinde gündüzü yaratandır. Çünkü Allah insanlara karşı lütuf sahibidir, ama insanların çoğu şükretmezler. İşte her şeyin yaratıcısı olan Rabbiniz Allah budur. Ondan başka ilah yoktur. Siz nasıl oluyor da döndürülüyorsunuz? İşte Allah'ın ayetlerini bilerek inkar edenler böyle çevriliyorlar. Allah sizin için yeryüzünü yerleşim alanı, göyde bina yapan, sizi şekillendirip şeklinizi güzel yapan ve sizi temiz olan şeylerle rızıklandırandır. İşte Rabbiniz olan Allah budur. Alemlerin Rabbi olan Allah ne yücedir. O diridir. Ondan başka ilah yoktur dini yalnız kendisine has kılarak ona kulluk edin. Övgü alemlerin Rabbi olan Allah'ındır. De ki: Ben Rabbimden bana apaçık kanıtlar gelince sizin Allah dışında taptıklarınıza ibadet etmem bana yasaklandı ve bana kendimi alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim etmem emrolundu. Sizi topraktan sonra bir mutfeden Sonra bir embriyodan yaratan, sonra ana rahminden sizi bebek olarak çıkaran, sonra sizi olgunluk çağına erişmeniz, sonra da yaşlanmanız ki daha önce vefat edenler de vardır ve belirlenmiş olan bir süreye ulaşmanız için sizi yaşatan odur. Umulur ki düşünürsünüz. Dirilten de, öldüren de odur. O herhangi bir işin olmasına karar verince ona ol der, o da olu verir. Allah'ın ayetleri üzerinde tartışanları görmüyor musun? Nasıl döndürülüyorlar? Kitabı ve elçilerimizle birlikte gönderdiklerimizi yalanlayanlar yakında gerçeği anlayacaklardır. Onlar o zaman boyunlarında demir halkalar ve zincirler olduğu halde Önce kaynar suda sürüklenecekler. Sonra da ateşte yakılacaklardır. Sonra da onlara Allah dışında koştuğunuz ortaklar nerededir diye sorulacaktır. Onlar da onlar gözümüzün önünden yok olup gittiler. Meğer biz önceleri hiçbir şeye tapmıyormuşuz diye karşılık vereceklerdir. İşte Allah inkar edenleri böylece saptırır. Bu durum sizin yeryüzünde haksız olarak şımarmanızdan ve böbürlenmenizden ötürüdür. O halde içinde sürekli olarak kalmak üzere cehennemin kapılarından girin. Büyüklük taslayanların kalacakları yer ne kötüdür. Sen sabret. Çünkü Allah'ın vaadi gerçektir. Onları tehdit ettiğimiz azabın bir bölümünü ister sana gösterelim, ister seni daha önce vefat ettirelim, sonuç değişmez. Çünkü onlar sonunda bize döndürüleceklerdir. Andolsun ki biz senden önce de birçok elçiler göndermiştik. Sana onların kimini anlattık, kimini de anlatmadık. Hiçbir elçi Allah'ın izni olmadan bir mucize gösteremez. Allah'ın buyruğu gelince de hak ile yerine getirilir. İşte o zaman asılsız şeyler uyduranlar kaybederler. Allah bir kısmına binmeniz, bir kısmını da yemeniz için size hayvanlar yaratmıştır. Onlarda sizin için daha nice yararlar vardır. Gönüllerinizdeki bir arzuya onlara binerek ulaşırsınız. Onların ve gemilerin üstünde taşınırsınız. Allah size ayetlerini gösteriyor. Şimdi Allah'ın ayetlerinden hangisini inkar edersiniz? Onlar kendilerinden öncekilerin ki sayıca kendilerinden daha çok güç ve yeryüzündeki eserleri bakımından kendilerinden daha üstün olanların sonlarının nasıl olduğunu görmek için yeryüzünde gezip dolaşmıyorlar mı kazandıkları onlara hiçbir yarar sağlamamıştı onlara elçileri apaçık deliller getirince kendilerinde olan bilgiyle şımarmışlar ve alay konusu yaptıkları azap kendilerini çepeçevre kuşatı vermişti. Sonra azabımızı gördüklerinde onlar artık tek olan Allah'a inanıyoruz ve ona koştuğumuz ortakları inkar ediyoruz dediler. Ancak azabımızı gördüklerinde inanmış olmaları Allah'ın kulları hakkında eskiden beri yürürlükte olan yasası gereği onlara bir yarar sağlamamıştı. İşte inkarcılar o zaman ziyana uğramışlardı.